Merhaba arkadaşlar, İslam Hot Games kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size Canon'un e, tarayıcısını e, size göstereceğim. E, megapiksel olarak ya da işte e, D P değerini öğrenmek isteyen arkadaşlarımız var. Bunları ben e, iki taraftan da onlara uygulamalar olarak göstereceğim arkadaşlar. Değerlerini birlikte beraber bakacağız. Evet arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar bilgisayarımızda e, Canon'un scanner'ını açtık. Şu şekilde. Evet, şu anda tarayıcı. Hem fotoğraf hem de belge olarak çözünürlükleri farklı arkadaşlar. Biz fotoğraf olarak şimdi deneyeceğiz. Ee, ilk önce istersek belgeyi bu şekilde e, bu şekilde fotokopi makinemizin üst kısmına arkadaşlar bu şekilde koyabiliriz. Ee, çözünürlükleri farklı çıkacak arkadaşlar. Ben buradan bir tane deneyeceğim. Evet, şu anda e, fax kısmı da görünüyor arkadaşlar. Tarama kısmına. Tarama kısmını seçtik. Diyor ki nereye arkadaşlar? E, konum bildirin diyor. Bilgisayar diyoruz. İşte kendi bilgisayarım, benimkini seçiyorum. Desktop diyorum. Siyah beyaz ya da e, renkli mi diyor. Mesela ben diyeceğim ki e, renkli tarama arkadaşlar. Evet, başlat kısmına başladığım zaman da bilgisayara şu anda aktaracak arkadaşlar. Evet, şu anda üst kısımdan aldı arkadaşlar. Evet. Şu alt kısımda da çıktı arkadaşlar. Şu anda tamam. Bir bilgisayarımıza bakalım nereye geldi arkadaşlar. Ben daha önce bir iki deneme yapmıştım. Şu anda beşincisi arkadaşlar. Bu çıkardığımız şey bu. Şimdi sağ ilk önce açalım arkadaşlar. Çevirelim de şu şekilde. Evet. Yani görüntü rengi şu anda bu şekilde. Şimdi bunun çözünürlüğüne bakalım arkadaşlar. Ee, sağ tıklıyoruz özellikler dedikten sonra. Ay, özellikler. Evet. Şimdi ayrıntılar kısmına geliyoruz değerli arkadaşlar. Ayrıntılara geldiğimizde zaten burada bize söyleyecek e, ne kadar megapiksel olduğunu. Evet. Şimdi boyut olarak e, üç bin sekiz çarpı iki yüz kırk sekiz arkadaşlar. Evet. E, piksel olarak da iki bin dört yüz seksen arkadaşlar. Kamera biraz evet netleştiriyor, sonra bulanıklaştırıyor. E, çözünürlük olarak da arkadaşlar üç yüz D P olarak gösteriyor. Tabii ki bu üst kısımdan taradığımız için bunu gösteriyor. Evet, devam edelim. Altta bir şey var mı?
Yok arkadaşlar. Şimdi bir de diğer kısmı deneyelim. Yani e, şu kısmı arkadaşlar. Yani fotokopi makinemizin üst kısmını açalım. Bu arada <laughs> bir salavat-ı şerife getirelim arkadaşlar. Şefaat ya Resulallah yazıyor çünkü. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed. Arkadaşlar şu şekilde bunu da yazıcımızın üst tarafını açtıktan sonra e, buraya koyuyoruz. Zaten e, şey de burada gösteriyor arkadaşlar. A dört, B beş ya da A beş şeklinde de koyabiliyorsunuz. Şu şekilde ben bıraktım. E, kapattım. Bu sefer bilgisayardan açacağım arkadaşlar. Bilgisayardan, yani ekrana herhangi bir e, dokunmayacağım. Buradan direkt evet hemen e, Canon'un scanner'ını açtım arkadaşlar. Bunu açmak için de zaten e, e, scan yazdığınız zaman zaten direkt üst tarafta çıkıyor arkadaşlar. Ona bastığınız zaman zaten burası çıkıyor. E, tekrardan diyelim arkadaşlar. Fotoğraf olarak e, bize çıkarsın gene. Bakalım ikinci seçenekte nasıl çıkartacak bize. Evet. Evet, aynı zamanda burada da şu anda tarama gösteriyor arkadaşlar. Evet, işlem tamamlandığında hemen bize diyecek zaten. Evet, şu anda ses geldi arkadaşlar. Tamam diye. Evet. Evet, belgemiz geldi arkadaşlar. Bu da altıncı belgemiz. Şurada. Hemen sağ tıklıyoruz arkadaşlar. Gene özellikler diyoruz. Evet, onu bir açalım arkadaşlar. Açtığımızda da diğeriyle birlikte görünsün. Evet. Bu, bu şekilde daha net gözüküyor arkadaşlar. Yani normal fotokopi makinesinin e, kapağını açtığımızda koyduğumuzda daha net gözüküyor. Şimdi özellikler kısmına bakalım arkadaşlar. Özelliklerde, ayrıntılarda. Ee, evet, şu anda çözünürlüğü arkadaşlar bak görüyorsunuz, boyutlar yedi bin, yedi bin on altı çarpı dört bin altı yüz doksan bir, dört bin dokuz yüz altmış bir. Ee, genişliği de yedi bin on altı arkadaşlar. Yükseklik de zaten söylüyor arkadaşlar. dört bin dokuz yüz altmış bir piksel. Bir de altı yüz D P'de arkadaşlar. Yani yatay dikey çözünürlükte de e, altı yüz D P'de gösteriyor. Evet.
Bir de şurayı göstereceğim arkadaşlar. Yani şurada da ayarlar dediğimiz vakit ayarlar kısmında arkadaşlar diyelim ki mesela bir fotoğraf zaten burada gösteriyor. Diyor ki fotoğraf fotoğrafta çözünürlüğü kaç olsun diyor. Mesela altı yüz D P I arkadaşlar. Görüyorsunuz burada. Bu bir belge tarama olmuş olsa gene altı yüz D P'den başlıyor yani. Ya da bir e, özel bir tarama olsa mesela, özel bir tarama. Özel taramada mesela diyelim ki üç yüz D P'de gösteriyor. Ama onu altı yüze kadar da e, çıkartabilirsiniz. O, ya da mesela postayla da gönderebilirsiniz. Zaten burada seçenekler size gösteriyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, umarım e, bu sorunuza bir cevap olmuştur arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda da e, görüşmek üzere arkadaşlar. Ve kamerayı şurada durdurmak istiyorum arkadaşlar.